Selamünaleyküm. Diyanet Elifbası iki bin yirmi dört Yaz Kur'an Kursu. Sayfamız dokuz, on ve on bir. Ee, sağ tarafta harflerimizin müstakil halleri, sol tarafta ise harfimizin başta, ortada ve sondaki halleri var. Şimdi başlayalım. Elif harfi tek başına, tek başına böyle yazılıyor. Başta böyle yazılıyor. Ortada böyle, sonda böyle. B harfimiz başta böyle, ortada böyle, sonda böyle yazılıyor. Sonra T harfimiz baştaki hali, ortadaki hali, sondaki hali. F harfimiz bu peltek bir harfimizdi. Dilimizin ucunu ısırıyoruz. Baştaki F, ortadaki F, sondaki F. Cim harfi, baştaki cim, ortadaki cim, sondaki cim. H harfi boğazımızın ortasından, baştaki H, ortadaki H, sondaki H. H harfi, baştaki H, ortadaki H, sondaki H. Del harfi, ee, biz küçükken daha çok bunu dal diye ezberledik ama biz del diye ezberlersek daha rahat ederiz. Baştaki, baştaki del, ortadaki del, sondaki del. Sayfayı çeviriyorum. onuncu sayfamıza geçtik. Yine zel harfimiz peltek. Dilimizin ucunu ısırıyoruz. Baştaki zel, ortadaki zel, sondaki zel. Ra harfi, baştaki ra, ortadaki ra, sondaki ra. Yani başta böyle yazılıyor, ortada böyle yazılıyor, sonda böyle yazılıyor. Harfler diğer harflerle birleştiği zaman e, değişebiliyor. Sin harfi, baştaki sin, ortadaki sin, sondaki sin. Şin harfi, baştaki şin, ortadaki şin, sondaki şin. Sad harfi, baştaki sad, ortadaki sad, sondaki sad. Bunlarda hareke olmadığı için daha bu kelimeleri okumuyoruz. Hiçbir sesi yok yani. Vad harfi, baştaki vad, ortadaki vad, sondaki vad. Bu harf biraz zor. Kimisi da ile okuyor, kimisi za ile okuyor. Ne da ne za. İkisinin arası dilimizin ucunu üst ya da alt azı dişlerimize götürerek okuyoruz. Va. Sonra ba harfi. Biz bunu t diye öğrendik ama bundan sonra ba diye okuyoruz. Baştaki da, ortadaki da, sondaki da.
Z harfi kalın ve peltek. Baştaki za, ortadaki za, sondaki za. Ayn harfi yine boğaz ortasından. Baştaki ayn, ortadaki ayn, bakın ne kadar değişmiş. Ayın harfi ortada ne hale gelmiş. Sondaki ayn. Sonra son sayfamız gayn harfi. Baştaki gayn, ortadaki gayn, sondaki gayn. F harfi. Baştaki F, ortadaki F, sondaki F. Gaf harfi. Baştaki gaf, ortadaki gaf, sondaki gaf. Kef harfi. Baştaki kef, ortadaki kef, sondaki kef. Lem harfi. Lam değil, lem harfi. Baştaki lem, ortadaki lem, sondaki lem. Mim harfi. Baştaki mim, ortadaki mim, sondaki mim. Nun harfi. Baştaki nun, bakın ne kadar değişmiş. Ortadaki nun, sondaki nun. Vav harfi. Baştaki, baştaki vav, ortadaki vav, sondaki vav. H harfi. Baştaki H aynısı. Ortadaki H tamamen değişmiş. Başta böyle, başta böyle, ortada böyle. Sondaki H. Bu da çok değişik. En çok değişen harflerimizden birisi. Y harfimiz baştaki Y, ortadaki Y, sondaki Y. Yine Y de başta ve ortada çok değişiyor. Altta iki noktası olursa Y. Size ayrıca bir ipucu vermek istiyorum. Harflerin e, tek başına olan halleriyle harflerin sondaki olan halleri genelde ayrıdır. En çok harfler ortada değişime uğrarlar. Burada biraz harfleri seçmekle zorlanabiliriz ama çok çalışırsak bunu da inşallah başarırız Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.